Mesut abi.
Evet.
Abi Lastik Park Sivas bize sponsor oluyormuş. dört kışlık lastik, dört de saç jant için, doğru mu?
Aynen kardeşim.
Ben onun için geldim.
bin iki yüz T L ücretinde sponsor oluyorsun.
Abi bin ya bin iki yüz Allah aşkına gel gel, ne bin iki yüz ya sen?
Ne, ne kardeşim, tamam.
Abi bin iyi, bin iyi.
Tamam bakarız, sen bir şey lan baksınlar arkadaşlar.
Peki. Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bizim makinenin jant ve lastiklerini değiştireceğiz. Görüyorsunuz, sürprizi hemen bozalım. Küçük jant ve lastik takacağız gördüğünüz gibi. Şöyle, tabi eskileri güzeldi abi, bak burada on yedi inçti. Bugün Lastik Park'tayız Sivas'ta. Buraya ilk iki bin on altı yılında gelmiştim. iki bin on altıda tanışmıştık Mesut abiyle. O gün bugündür devam ediyor arkadaşlığımız, abi kardeşliğimiz. Sağ olsun her zaman bize yardımcı olmuştur. Hani şöyle e, geçen sene lastik aldım. Dedi ki bunlar bende pahalı, git şuradan al, orada indirim var dedi. Öyle bir şeyimiz var, muhabbetimiz var sağ olsun. E, buraya geldik. Bugün arkadaşlar e, jant lastikleri değiştireceğiz ama bu vlogun muhabbeti aslında e, jant lastiklerle ilgili şu. Şimdi on yedi inç biliyorsunuz benim i yirminin jant ve lastikleri. Daha önce yapmış olduğum e, eskinin e, premiumumu, yeninin işte normal binek otomobil mi videosunda söylemiştim. Onların jant lastiği bile farklı. Mesela atıyorum D segmenti bir araba aldığınız zaman jant lastik boyutu bile farklı. Jant lastik fiyatlarında bile fark oluyor doğal olarak. E tabi yeni güncel otomobilleri aldığınız zaman B segmenti bile olsa e, jantları büyük olabiliyor ve maliyetleri yüksek oluyor. Bu arada güzel bir makine geldi abi. İsteyeyim mi? Doğal olarak bizim de e, şey yapmamız gerekiyor. Bunu birazcık maliyet olarak küçültmemiz gerekiyor. Özellikle günümüz Türkiye'sinde. Çünkü bugün on yedi inç doğru düzgün şöyle bir lastik alsam ben aracıma ortalama bin iki yüz lira lastik başına para vermem gerekecek ki hani şöyle bakınca ya diyorsun ki ne gerek var abi, biz bunu küçültürüz. Küçük bir jant lastik takarız. bin lira gibi maliyette bunu çözeriz diyorsun. Ve biz de bu şekilde bu niyetle bu jant ve lastikleri taktık. Şimdi bakalım değişim sürecini izleyelim. Oo çok iyi olmuş.
Çirkin ördek yavrusuna benzemiş mi?
Abi vallahi çok güzel olmuş ya. on numara. İyi ama yumuşamıştır ha. Şimdi yol...
Yumuşadı da biraz lastikler ses yapıyor sadece. Normal o da.
Ha sesli. Abi şimdi çıkma, ben lastik bulmuştum, tamam mı? Mesut abiyle baktık.
Tarihi yanlış okumuşuz şurada. yirmi dördüncü hafta iki bin üçmüş tarihi. Taktıktan sonra fark ettim. Şimdi Mesut abiye <laughs> dedim gidelim lastik alalım bunları sökelim diye. Ee, hani çıkma lastikte de tarih falan çok önemli yani ne kadar kullanıldı. Abi dişi olduğu gibi duruyor. Ben başka bir yerden alıp getirdim buraya çıkma lastikleri. Ondan sonra dedim bununla idare edelim bu kış. Ama iki bin üç model olunca tabii ben yola falan da çıkıyorum biliyorsunuz. E, hayati tehlike önem arz ediyor. O yüzden Mesut abi dedi ben de takmam bunu boş ver. E, o da bakmamıştı, ben getirdim bakmışımdır diye takınca baktık. Şimdi burada işte lastikçilere birazcık baktım. Şu an kendisinde lastik olmadığı için e, başka bir yere bakalım dedi. Bir iki arkadaşına yönlendirdi. Onlardan alalım diye. Şimdi onlardan birine bakacağım. Muhtemelen Petlas'tan alacağım. üç yüz lira fiyat aldık şu an Petlas için. E, yüz seksen beş altmış beş on beş olarak. Bakalım, araştırıyoruz. Abi Petlas'ımızı aldık. yüz seksen beş altmış beş on beş aldık. Ee, W altı yüz elli bir serisi diyor. Şunlardan. Ya işte gördüğünüz gibi kayganlık da çok iyi değil. Karda yağmurda iyi, fena değil. Sesi de biraz yüksek ama sonuç olarak sıfır bir malzeme almış olduk biliyorsunuz. Kanalımızın mottosu yeni her zaman yenidir abi. Eski lastik konusunda ben biraz hassasım. Çünkü daha önce eski lastik kullandığım arabalarda bir iki defa taklatma riski geçirdiğim için çıkma alıyorum bazen ara ara ama bu biraz aceleye geldi abi. Bu aralar işlerim çok yoğun. Yoğun olduğu için telefonda görüştüm. Lastikler buraya gönderildi. Geldim takılınca dedim yok biz bunları sökelim. E, normal bir lastik alalım dedim ama güzel oldu. Hani e, çıkmaları ortalama yedi yüz liraya falan alıyorduk. bin iki yüz lira verdik. dört tane sıfır Petlas aldık. E, Petlas kötü bir marka değil. Bugün uygun maliyetli lastik tercih edecekseniz tabii ki Petlas her zaman işinizi çözecektir sizin. Bu arada abi bakın Tahoe'larımız burada. Bu eski nesli Mesut abinin arabası, geçen Instagram'da paylaşmıştım. Bir Land Cruiser'la birbirlerini çekerken bu kazanmıştı. Bunun birkaç işi vardı, yaptırdı. Şimdi far söylemiş. Ta, kaportada birkaç bir şey yapacak. Bayağı bunun alt takımını komple yeniledi Mesut abi. Biz bir senedir falan bu arabayı bekliyoruz. Öyle bir toparladı ki yani alt tarafını. Gerçekten çok düzgün oldu. Şimdi yine yetmemiş, kaportaya gireceğim dedi. Bir girmişti zaten. Bu da eski, bu da yeni Tahoe. Bunun videosunu yapmıştık zaten biliyorsunuz. Bu da şu an burada görünce bir mutlu oldum açıkçası. Biz e, arabamıza doğru dönelim şimdi. Gördüğünüz gibi aslında hiç fena olmadı yani garaj jantta. Ben bunları sprey boyayla bir, bir boy boyadım mı on numara. Bunları da çıkma aldım arkadaşlar. altı yüz liraya geldi bunlar da dört tanesi. Baktığınız zaman on yedi inçte bir tane neredeyse lastik parasını hepsini kapatmış oldum. Hatta bir buçuk lastik parasına. Bu iyi oldu. Şimdi Erol abi yalnız var ya, Porsche'un jantı da güzel, makine de güzel. Tamam seni göstermeyeceğim.
Allah sahibi.
Abi diyorsun ki beni çekme, kanlılarım var. Allah aşkına ben kanlı olsam senin için Sivas'a gelmem.
Üzerinde balans mı daha iyi oluyor yoksa senin yaptığın gibi balans yapıp takmam mı?
Ya üzerinde balans yapmak için arabanın eski olması lazım ki.
Ne olması lazım?
Eski olması lazım ki diskinde, bijonunda ne bileyim sıkıntı olacak. Senin aracın yeni.
Ha, bu da bir şey olmaz diyorsun. Bu bak mesela merak edilen bir konuydu biliyor musun?
Yok, dışarıda da yapsan iş görür.
Bunu bana çok soruyorlar arada.
Evet. Ya üzerine yaptığın balans zaten son balans diye geçer. Eski araçlara yapılır o özellikle.
Anladım. Yeni araban varsa gerek yok diyorsun buna.
Gerek. Bu balansla iş görür. Çünkü balans janta lastiğe yapılıyor.
Dur tamam, çalışarak konuşak da biraz yavaş. Sen de çok hızlısın ya. Sen niye bu kadar hızlısın abi?
Yok kardeş, ne hızlısı ya.
Abi jantlık, jant ve lastik piyasasıyla ilgili ne diyorsun bu sene için?
Öyle kardeş.
Sen artık diyorsun ki ben lastik de getirmiyorum diyorsun.
<laughs> Aynen öyle kardeşim, öyle. Herkes internetten alışveriş yapıyor.
<laughs> Aynen doğru.
Şu lastiği alayım benim takayım, senin işini göreyim, sırtına getir.
Tamam tamam.
Hani servis bunu görürse çelik jant takmaktan vazgeçer.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
Evet, lastiklerimizi ve jantlarımızı taktık arkadaşlar. Demin söylemiştim, neredeyse bir tane bir buçuk tane lastik fiyatına komple bir takım alıyorsunuz. Takımın avantajı şu. E, zaten kendi orijinal jantınızdan ayrı bir jant aldığınız için orijinal jantınız da sökülüp takılmış olmuyor. Lastikleriyle birlikte mesela Mesut abinin işte oteli de var, lastik oteli. Oraya bıraktım ben, orada duracak. Hem kışın daha yumuşak olur araba böyle daha küçük lastik ve jantlarla. Hem de mesela bu arabayı satacağın zaman abi elinde ayrı bir jant lastik takımı olmuş oluyor. İstersen onu ayrı olarak da satabilirsin. Alan kişiye de satabilirsin. Öyle de bir avantajı oluyor. Ee, yani aldığın malzeme şey değil. Hani parayı verdin aldın ama geri dönüşü de var. Tabii ki normal jant da, normal lastik de alsan olur ama hem janta, janta zarar vermemiş, takım takım kullanmış oluyorsun. Hem de elinde fazla mal oluyor, hem de daha uygun fiyat oluyor. Şimdi bindik abi arabada. Araba ciddi manada yumuşadı şu an. Baya böyle bir güzel hissettiriyor. Yani e, özellikle bilinçli olarak şöyle bir yolu çok düzgün olmayan bir yere girdim hemen karşıda. Abi bu geçişler falan çok çok yumuşamış yani eskisine göre. Tabii yine hissediyorsun ama bayağı bir yumuşamış. Şimdi şöyle bir gazlayacağım birazdan. Şurada mesela bir gazlayacağım abi, bakalım.
Şöyle bir bakalım. Arabanın hafiflediğini hissediyorum. Yani tabii böyle ahım şahım bir şey olmadı ama biraz daha böyle rahatladığını hissediyorum e, jant lastikten dolayı. Şöyle bir bakalım balans problemimiz var mı? Bir gazlayalım abi. yüz yirmiye geldik. Şu an herhangi bir problem yok ve araba gerçekten bayağı bir yumuşadı abi. Onu da e, kesinlikle beğendim. Hoşuma gitti yani arabanın bu kadar yumuşak olması. Güzel oldu. Sen niye buraya girdin ki abi ya? Ben dönecektim oradan. Neyse şu ileriden döner geliriz. Bir jant lastik değişimi hikayemiz de alelacele böyle oldu arkadaşlar maalesef ama e, önümüzdeki günlerde kışlık lastik videosu yapacağım. Belki bu yıla yetişmedi çünkü işlerim yoğun. E, ama yine de faydalı olacağını düşünüyorum. En kötü ihtimal seneye de izlersiniz zaten o videoyu. Seneye de işinizi görün, neye göre lastik bakacağınızı e, bilmiş olursunuz. Bu arada Petlas değerlerde epey sesli ama çok da ses çıkarmıyor şu an. Hani baktığım zaman aşırı da bir sesi yok. O anlamda da ta yüz kırklara falan geldim. Yok abi, aşırı derecede bir ses yok arabada. Biraz önlerden sadece yuvarlanma sesi geliyor ama aşırı derecede değil yani sesleri. Demek ki eski lastiklerim onlar da Hankook'tu. Onlar tabii on yedi inçti, biraz da çıkıntılıydı e, jantların offsetinden dolayı. Muhtemelen onlar birbirini karşıladı diye düşünüyorum. Gayet güzel oldu. Tavsiye ederiz. Petlas alın abi. Yerliye, yerli üretime destek verin. Niye? Çünkü ucuz. <laughs> Allah'a emanet, görüşürüz.